Latte, anneciğim. Nereye gidiyoruz biz anneciğim? Aşkım benim pamuğum bizimle gezmeye geliyormuş. Latte bizimle ilk kez veteriner dışında gezmeye geliyor. Evet Latte. Ne yapıyorsun? Nerede açacağız aşkım şeyi? Baksını?
Açarız da çıkar mı bilmem.
Bilmiyorum işte, ilk kez bakalım Latte'yi gezmeye götürüyoruz arkadaşlar.
Ana buralar ne olmuş ya aşkım?
Oo, burası bence kazmışlar aşkım. Hep yağmurdan. Hava çok güzel. Benim havam arkadaşlar bu arada. Günlerden pazar. Mükemmel bir yağmur yağdı. Dedim ki arabaya bindim. Oh be, havaya bak dedim. Bak bu çok tatlı biliyor musun? Buranın köpeği bu.
Hmm.
Bu şurada bir yerde yaşıyor.
Ayağı sakatlanmış.
Ama geçen gün öyle değildi. Yazık, ayağı sakatlanmış. İşte arabaya bir bindim. Dedim ki havanın güzelliği dedim. Hemen dedim Samet'e şöyle bir hava alalım dedim. Çıktık evden bakalım birazcık arkadaşlar. Kuş cennetine gideceğiz. Biz böyle oraya rahatlamak için terapi gibi gidiyoruz bazen. İyi oluyor. Bu sefer Latte'yi de götürelim dedik. Yanımıza birazcık da mama aldık. Ee, bakalım ne yapacak. Hem de böyle arabada birazcık bakınsın istedim yani. Değişiklik olsun ona da. Hep evde hep evde değil mi? Aşk hoş güzel olur.
Ya kedi işte aşkım yani.
<laughs>
Evde olacak tabii. Nerede olacak?
Ya ama, ama sen dedin aşkım gezdirelim.
Yani sen şimdi kendi yerine koyma onu.
Senin fikrindi. Niye şimdi beni tek başımaymış gibi?
Yok ben şeyi merak ettim. Nasıl tepki verecek onu merak ettim.
Ben de çok merak ediyorum tepkisini.
Kutusunu indirdim yukarıdan aşağı. Hani şimdi veterinere gidiyor ya.
Evet. Baksana. Hı hı.
Normalde veterinerde korkuyor biliyor.
Evet.
Baksa gireceğini hiç düşünmüyordum.
Aynen.
Kendisi girdi yattı içine.
<laughs> Bir güzel oturdu ve hiç sesi çıkmıyor bak, farkında mısın?
Evet. Hiç ses çıkmıyor. Çok seviyor baksana girmeyi.
Çok seviyor. Bir de bence o böyle veteriner giderken de bakınıyor yani, böyle bakınmayı seviyor.
Bakınıyor, hoşuna gidiyor.
Şimdi onun gözünde kim bilir kocaman bir dünya yani, değil mi burası?
Ona yüzüyor araba vallahi su içinde.
Ya. <laughs> Hadi bakalım ne yapacak göreceğiz. O şeyde açacağım birazdan yani. Trafik olmayan bir yere gittiğimizde ben arkaya geçerim. Latte'nin kutusunu açarım. Bakalım çıkacak mı?
Yok be, arkaya geçmene gerek yok. Orada arkada kendisi takılsın.
Buradan açabilir miyiz? Ay ne güzel bakınıyor bebeğim benim ya.
Açarım.
Sen görmen lazım onu aşkım.
Çok seviyor gezmeyi. Sen ne diyorsun?
Şöyle etrafa bakınıyor. Latte. O beni bile gözü görmüyor aşkım dışarıda valla.
Evet.
Bakalım ne yapacak? Bize de bir etkinlik olur. Aktivite.
Ya aman işte senin şeylerin sırf sen çene yaptın durdun diye.
Aa, bir de bana Samet diyor ki kombin ve gezme uzmanıymışım ben. Aşkım neyim ben?
Ya hadi dedim, madem gezmiyoruz gezmiyoruz diyorsun, Sasalı'ya gidelim diyordu.
Hı. Hı hı.
Hadi dedim gidelim hani eşortmanlarla falan.
Baktı iki dakikada.
Bir baktım giyinmiş ya.
<laughs> İki dakikada giyindi mi?
Ha.
Kombin yaptı.
Ben de giyinmek zorunda kaldım.
E, sen giyinmeseydin.
Eşortmanlarla gidecektim ben.
<laughs> E zaten ev, evde ben hep eşofmanlıyım aşkım. O yüzden dedim dışarı çıkarken biraz giyineyim dedim.
Aynen.
Şansımıza da yağmur da durdu. İnşallah yağar şöyle şakır şakır. Onu da güzellikle yaşamış oluruz bakalım. Hadi çık anneciğim. Tedirgin oldu. Açtık kapısını şimdi. Bakalım çıkacak mı? Bir çıktı sonra geri girdi içeriye. Latte. O şeyden korkuyor herhalde. Güneşlikten korkuyor.
Ha.
Bakalım çıkarsa çekeceğim yine size videoya.
Bu yol oldu bana çok severim. Ve yağmur başladı arkadaşlar. Şöyle güzelce yağıyor. <clears throat> Şimdi Samet arabayı bir kenara park edip latte'nin önündekileri alacak. Belki koltuktan bakınmak ister. Yağmuru izler. Oo aşkım çok güzel yağıyor değil mi?
Bayağı iyi oluyor şu anda.
Bunu da bu arada latte zannediyorlar arkadaşlar. <laughs> O kadar çok benziyor ki ben bunu Temu'dan almıştım. Şöyle netlemedi. Bakın aynı latte. Latteci. Pamuğum.
Çok tedirgin.
Çok. <laughs> Bakıyor.
Babişko.
<laughs>
Ne var oğlum burada? Ha?
Çıkmıyor. Çıkmıyor değil mi aşkım?
Ha?
Çıkmıyor çıkmıyor.
Yok. Çıkmıyor.
İsterdim şöyle camdan hani köpekler bakınıyor ya öyle bakılsın istedim. Ama latte tabii ki de bir kedi, kedi yani köpek değil. Ne, ne nasıl bir kedi?
E mesela kaçma eğilimi yok hiç.
Evet Allah'a bin şükür ya. Bazen vloglarda aşkım arkadaşlar görüyorlar. Hani Fransız balkonda latte'yi ben çekiyorum ya bazen.
Aha.
Bir latte alışık gerçekten böyle hani hiç kaçma eğilimi olmadı. Tabii ki de güven olmaz yine de yani can sonuçta kedi, avcı bir hayvan. Ama hiç böyle dışarıya atlayayım edeyim öyle şeylerde gözü olmadı çok şükür yani şimdiye kadar. Küçük küçük kuşlar var böyle burada.
Küçük küçük kuşlar.
<laughs> Flamingolar var. Daha önce de çekmiştim. Şu da geçmek bilmedi şu sivilce.
Oo, tuz dağlarına bak aşkım, çoğalmış bu tuz, tuz dağları.
Ya çoğalmış mı?
Şu karşıdakilere baksana.
Aa evet. Neden öyle? Nasıl çoğalıyor onlar?
İşte o tuz işte topluyorlar ya oraya tuzları.
Hmm, evet.
Ne bu?
Deve kuşu yumurtası. <laughs>
Flamingo yumurtası mı?
Ya. Manzaramın güzelliği. Ay flamingolar vardır sanıyordum. Hiç yok pembişler.
Şurada iki üç tane var aşkım.
Ha varmış. Bak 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 ileride.
Evet.
Güzel bir yer bulup durabiliriz bir tane.
Duralım.
Kahve yaptı Samet bize. Güzel bir soğuk kahve yaptı. Oo var orada yakınlarda hem de. Canlarım benim. Çok severim.
Var canım. Çok değil.
Flamingoşları.
Var.
Varlar varlar aynen.
Çok çamur ama aşkım.
Çok çamur değil mi?
Şöyle güzel bir yer bulmak lazım.
Hayatta girilmez oraya. Aynen. Yer yok hiç ya. Burayı bulduk şimdi. Güzel ama baksana aşkım manzaraya, havaya ya.
Güzel ya.
Oo harika. Ne yapıyor Latte? Latte. Annem ne yapıyorsun sen? Gezmeye mi geldin? Kokluyor aşkım. Balık kokusu aldı.
Ya.
Fırlarsa vallahi denizin şeyin içine.
Bunlar mı?
Fırlayabilir. Kokuyor, yosunları kokluyor. Anneciğim. Fotoğraf çekileceğiz ama sen de burada ya. Ondan getirdik seni.
Topa? Nereye geldin sen?
<laughs>
Çok çöp atmışlar be.
Aşkım soğuk havada soğuk kahve yapmışsın bize bir tane. Al kahveni.
Hı. Sağ ol.
Afiyet olsun. Şöyle biz buraya konuşlandık arkadaşlar. Çok beğendim burayı vallahi. Latte çıkmak yani çıkmak değil de e, içinden de çıkmıyor. Böyle bakıyor kutusundan. Bakın şöyle kapattık. Hava alsın biraz. Latte. Anneciğim. Ne yapıyorsun? Aşkım. <laughs> Bakışa bak. Ben de şimdi şöyle bu manzaraya doğru böyle bir kahvemi içeyim arkadaşlar. Öyle güzel bir yağmur başladı ki arkadaşlar. Ben asla şikayetçi değilim. Sen bir tanem.
Yok güzel ama yağmur yağıyor çok.
Yağmur bayağı yağıyor şu an. Yani bakın hatta gözüküyor mu bilmiyorum da. Şu an çok güzel böyle telefona da yağmur damlaları vurdu. Bir de şey Samet o kadar güzel yapmış ki kahveyi böyle hiç yani o malum markalar gibi olmuş aşkım. Reklam değildir bu arada. Bir ses geldi.
<laughs> Barista gibi yapmışım valla.
Takırt dedi latte mi?
Yok.
<laughs>
Oğlum. Gel. Gel bakalım.
Ne yapıyor?
Gel.
Alacaksın mı?
Gel oğlum.
Üşürse?
Gel. Gel babuşko.
Çıkmıyor. Asla kutusundan çıkmıyor yani. <laughs> Mamasını mı arıyor?
Evet.
Çantamda. Oo, yağmur hızlandı.
Gel bak. Gel. Gel bak. Gel bak. Gel babuşko.
Bence çıkmayacak.
Baba. Yok aşkım.
Gelmez.
Çıkmıyor.
Çıkmayacak. Latte annem. <laughs> Fotoğraf çekildik arkadaşlar şimdi onda. Aşağı iniyor. Alıştı alıştı. Yağmurdan da ıslandı biraz.
Nereye gidiyor be o?
Merak ediyor şimdi işte. Latte. Kokluyor. Hadi geç arabayı sür anneciğim. Arabayı sürecek mi bebeğim? Toplanıyoruz arkadaşlar çünkü çok bastırdı yağmur. İyice hasta olacağız. Zaten biz birazcık hastaydık. İyileşmiştik ama <laughs> tekrarlayabilir hastalığımız. Vallahi aşağı indi. Video.
Gidiyor.
O düştüm. <laughs> Aa, hoş geldin.
Annem annem kim karşılıyormuş? Hoş bulduk.
Samet'i burada karşılıyor ya bu. <laughs> Herkesi Samet geldi sanıyor.
Allah. Samet yok.
<laughs> Öp anne, öyle orada öpüyor onu.
Samet gitmiş.
Öyle alışık o.
Heh. Nasıl yapalım?
Heh.
Nasıl yapalım?
Babaannesine de sevdirdi kendini.
Annem çok akıllı ya.
Şimdi sana sevdirecek.
Hadi gel.
Hadi gel Latte.
Gel bakalım hadi.
Basıyor oralara, pis yerlere işte böyle.
Gel.
Gel.
Hadi. Bu kadar karşılama yeter.
<laughs> Hoş geldin anne.
<laughs> Kankam gelmiştir.
Kankan geldi. <laughs> Ben acıkmadım daha.
Acıktınız değil mi?
Ben geç yiyorum ya ama annem bilmiyorum acıkmış mı.
Ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Güzel bir kahvaltı hazırladık arkadaşlar annemlerle. Daha doğrusu ben böyle hazırlamaya başlamıştım. Latte rahat vermeyince. <laughs> Konuşamadım, boğazım takıldı. Böyle annem de yardım etti. İkisi de sağ olsunlar işte şimdi böyle oturduk. Birer kahvaltı yapacağız böyle. Çaylarımız var. İşte normal sigara böreklerim var. Sarmıştım biliyorsunuz hafta sonu. Sucuk, salça kavurduk, domates, peynir, zeytin, Allah ne verdiyse böyle bir kahvaltı yapacağız. Afiyet olsun anneciğim.
Eline sağlık.
<laughs> Sizin de sağ olun.
Kesenize bereket.
Videonun kaçıncı günündeyiz bilmiyor, bilmemekle birlikte arkadaşlar böyle bir yemekle açılış yaptım sizlere. Bugün yemeğimi yaparken vlog çekemedim. Sizlere hemen söylüyorum ne yaptığımı. Altta çok güzel bir patates püresi var böyle. Patates püresi kaşarlı, süt ve ne katmıştım içine? Tereyağı katmıştım. O şekilde güzel bir patates püresi yaptım. Üzerine güzel bir tavuk sote yaptım. Ee, biberli, böyle soğanlı, sarımsaklı. Üzerine de yine kaşar peyniri koyup fırına verdim. Şu an gördüğünüz gibi göbek atıyor böyle mis mis. Yeni çıkardım fırından. Mutfağım mis gibi koktu. E, Latte şimdi burada benim yanımda oyalanıyor işte. Birazcık böyle burada bulaşıklarım birikti. Onları yıka, yıkarım sonra yemekten sonra. Burada da ikinci makine çamaşırımı yıkamıştım. Onları da kurutmaya atacağım. Kurutmada da battaniye var. Ben battaniyeler ince olduğu için böyle sık sık yıkıyorum arkadaşlar. Çarşafları ne kadar sıklıkta yıkıyorsam battaniyeleri de yıkıyorum. Şöyle mis mis koksun diye. Ee, sonra ne yaptım? Burada bakın şu zeytin yapılacak, kurulacak. O hala o yüzden orada yerde duruyor. Evimi süpürttürdüm. Robot çalıştırdım. Ee, her yeri güzelce süpürttürdüm. Lavabomu zaten ovmuştum sabah kalktığımda. Biraz daha çamaşırlarım var burada birikti. Dün annemler olduğu için e, böyle çok fazla iş yapmadım. Yani onlar onlarla birlikte sonra çarşıya gittik. Sizlere de vlog çekemedim bu arada. Şöyle konuşayım. Ee, onlar annemle ikisi çarşıya uğrayacaklardı. Hadi sen de gel dediler işin yoksa. Ben de çıktım gittim arkadaşlar. Ee, birazcık beş beşlik A V M'yi gezdik. Çok fazla gezemedik ama. Ee, sonra oradan kayınvalidem eve geçti. Biz de annemle birlikte diğer otuz beş trend var ya, hani böyle küçük biblolar almıştım hatırlarsınız. Oraya geçtik. Oradan da bir tane paspas aldım. Ee, onu banyoma serdim. Evet, kuyruğum geldi. <laughs> Kuyruğum geldi benim. Ben neredeysem oğlum orada benim bebeğim. Annem.
Hoş geldin. Birazdan size paspası da gösteririm arkadaşlar. E, hatta dün yemek bile yapmadım biliyor musunuz? Sadece makarna yaptım. E, Samet'in canı böyle karışık sandviç çekiyordu. Hemen çarşıdan karışık sandviç yaptırıp geldim. Ama dün dediğim gibi çok fazla gezmediğimiz için vlog çekemedim. E, şimdi dediğim gibi böyle evimi güzelce... Aa, Latte buraya gene robot süpürge buraya atmış bunları. Buralar tertemiz oldu dediğim gibi. Şöyle tek tek size göz gezdireyim birazcık. Evi de böyle seviyorum gezdirmeyi. Bakın böyle aleze kadar yıkadım. Ee, odayı temizledim. Bazanın altına bugün bir bakacağız Samet'le birlikte. Kışlıkları çıkarırız belki birazcık. Çıkarılanlar çıkaracaklar olabilir. Çıkarılacaklar. Konuşamadım. Hem de böyle ben bazen yapıyorum ki hava alsın böyle. İşte bütün gün açık duruyor camlarım. Hava da çok güzel, gördüğünüz gibi kapalı bir hava var. Böyle bulutlu, benim en sevdiğim hava. Aa, ben evi gezdirirken sen ne arıyorsun burada ya? Burada kalmış bu.
Temizlemeyi başlat.
Robot süpürgemi orada kalmış arkadaşlar. O yüzden onu hemen şimdi yerine gönderdim tekrardan. Ee, bir çıktım telefondan ayar yaptım, gönderdim. Ee, bakın buraları da böyle güzelce süpürmüş. Sehpamı yerine koyarım. Bugün canım tatlı bir şeyler de yapmak istiyor ama bilmiyorum evde malzemem var mı yeterli, onu da bilmiyorum. Annem ben nereye sen oraya değil mi? Gelin size şimdi banyoda almış olduğum paspası da göstereyim. Çok uygun bir fiyata aldım bunu da. yüz liraya aldım. Şöyle benim banyomun renklerine çok uyum sağladı. Bakın ben beğendim yani rengini. Böyle bir de bastığınız zaman da hani püfül püfül böyle şey değil. Çok adi bir şey değil. Kayınvalidem de iki tane tava aldı. Bir anneanneye bir de kendisine oradan tava aldı. Uygun oluyor beş beşlik A V M'de. Ve burada da kurutma topları aldım arkadaşlar. Birazdan açarız böyle, kargom geldi. Ee, o gün Rossmann'da ben sormuştum. Rossmann'da kalmadığını söylemişlerdi. O yüzden Trendyol'dan almak zorunda kaldım. Ve kargo bedava olsun diye bir tane de koku aldım. Beyaz sabun kokusu aldım. Artık çamaşırlarımda kullanırım dedim. Hı, Samet de geldi. Hadi karşıla bakalım. Bir tanem. Hoş geldin.
Eyvah.
<laughs> Ne oldu?
Eyvah. Sigara almayı unuttum.
<laughs> Ay ne kadar büyük sorun. Hoş geldin. Ya, yağmur yok değil mi?
Yok ama çok kapandı.
Çok kapandı, yağacak gibi. Arkadaşlar öyle bir güzel yağmur başladı ki yağıyor.
Baktım.
Aşkım hemen kahve yapmalıyız. Hemen. Latte'ye gülüyoruz arkadaşlar. Şimdi geldim ben böyle buraya. Çamaşır kurutmaya atacaktım. Yağmur durdu tabii. Ne kadar sürecek ki yağmur aşkım? Geçebilirsin bir tane. Bak aşkım.
Allah razı olsun.
Bak şöyleymiş aşkım bunlar. Aa, keseye koymuşlar.
Oğlum.
Oho, latte dolabın içine girmiş tam Samet'in tişörtlerinin üstüne. Bu da böyle Koku şeyiymiş, kesesiymiş. Bak şöyle bir şey, tenis topu gibi düşün.
Hı. Bakayım kokulu mu bunlar?
İşte buna koku damlatıyorsun bir tane. Bak koku da aldım. Bir de yanında hediye yollamışlar. Vanilya yollamışlar böyle, vanilya kokusu. Bir de şey, beyaz sabun. Ben beyaz sabun dökeceğim.
Gel buradan.
<laughs> E dursun kendi iner ayağa. Oradan zor inecek gibi. Bunların üçünü birden mi acaba böyle koyacağız yani şeyin içine, onu bilemedim. Hiçbir şey de yazmıyor. Vallahi ben ilk kez aldım arkadaşlar. Ama bir de beyaz sabun da aldım. Dediğim gibi kargom bedava gelsin diye beyaz sabun kokusu çok severim zaten. Geçen hatta arkadaşım Ebru var. Ee, bana bir şey atmıştı ya. Neydi hatırlamıyorum. İşte Ayşe tam senlik bu beyaz sabunlu falan diye. Neydi hatırlamıyorum. Çok severim beyaz sabunu. Bakın ben bunu aldım böyle. Esansiyel uçucu yağ diyor. Bir de arkadaşlar bunu bu evde buhar makinesi var ya, onda da kullanabiliyoruz mu? Bana yazın. Şimdi hadi lattiş bakalım. Önce atalım çamaşırları. Bilmiyorum yani, iyi kurutuyormuş. Öyle diyor. Öyle diyorlar. Diyorlar. Şimdi bakalım beyaz sabun nasıl kokuyormuş latte. Hmm, çok güzel. Ay. Bakın ben bunu aldım ama bir de biliyorsunuz çamaşır parfümü almıştım. Onu da kullanırım. Bunu ay çok güzel kokuyor latte, kokla. Bayıldım. Hadi bakalım çamaşırlarımızı atalım. Tam da şey böyle nevresimlerimiz mis mis koksun böyle. Bu arada kurutma makinemden çok memnunum arkadaşlar. Bazen sor, soranlarınız oluyor. Bu arada toplara takıldım ya. Böyle güzel yani, keçe gibi bir şey. Neyse latte'den göremiyorsunuz beni. Ben şimdi çamaşırlarımı kurutmaya atayım. Latte anneciğim kamera neredeyse oraya geç, tamam mı? Kamera neredeyse oraya geç, tamam mı bebeğim? Hı. Arkadaşlar onu, onu anlatıyordum. İyi ki almışım dediğim şeylerden biri yani. Asla boşuna para değil. Bu arada ben çarşaf nevresim atılmıyormuş. Onları yeni yeni şeyler duyuyorum ama ben atıyorum valla. E, hatta alezli bile atıyorum. Hatta alezimi atacağım gördüğünüz gibi. Normalde bu alezi kurutmak bilir misiniz yani günlerimizi alırdı. Şu iç kısımları şey olduğundan mütevellit. <laughs> Latte var ya bütün işleri öğreniyor. Bütün bilmediği bir iş yok yani. Kameraya da bakıyor. <laughs> Gelme istemem. Valla bayağı da yaşlar ha. Bakalım şimdi atalım. Böyle bir iki damla damlatın diyordu. Temizlik videoları izlediğim birkaç böyle şey var Instagram'da. Onlar da sedir yağı döküyorlarmış arkadaşlar. Sedir yağı da aklınızda bulunsun. Ben de alacağım bir kere.
Bakın bir de ben şimdi şöyle şu programı Altus e, kurutma makinesi olanlar için söylüyorum. Ben şu programı bir keşfettim. Vallahi ilk aldığımda pamukluda kurutuyordum. E, pamukluda biraz uzun sürüyordu. Yani pamuklu dediğim şu dolap kuruluğunda uzun sürüyordu. İnanılmaz uzun sürüyor. üç saat falan sürüyor. Şu günlükte kurutuyorum. Bakın bir yirmi sekiz ve gerçekten hiçbir <laughs> latte de bakıyor. Latte. Ve kuruyor yani. Asla hani kurumama gibi bir şey olmuyor arkadaşlar. Neyse artık çok konuştuk, başlatalım ya. Hı, tamam. Bakalım sonucu göreceğiz inşallah. Güzel güzel kokar. Şunun da kokusuna bir bakalım. Bunu da merak ettim. Vanilyaymış bu da. Koku deyince de ben arkadaşlar çok seviyorum kokulu şeyleri ya. Bir de böyle çamaşırlarım da mis gibi koktuğu zaman benden mutlusu yok. Herkes öyledir gerçi de. Şuna da bir bakalım. Vanilya nasıl kokuyormuş. Allah'ım bu da çok güzel. Hmm, ama birazdan sonradan böyle bir değişik geldi kokusu. Küçükken içtiğimiz şuruplara benzettim. Neyse güzel ama ikisi de. Arkadaşlar bakın ben ne yaptım. Hemen böyle hızlıca bir kısır yaptım. Bir de bir reel çektim. Instagram'dan beni takip ederseniz oradan da Reels'lerimi görebilirsiniz. Reels, Reel ne derseniz işte. Böyle güzel bir kısır yaptım. Uzun zamandır canım yine çok kısır istiyordu. Böyle bu artık kış gelince marullar çıktığı zaman böyle hep kısır canım çekiyor. Marul gördüğümde aklıma gelen şey kısır. O yüzden böyle hem de bu akşam dizim var. Dedim şöyle bir dizi aşkına kısır yapayım. Tatlı da yapacaktım ama tatlılık böyle ne yapayım diye bilemedim arkadaşlar. Düşündüm düşündüm hiçbir şey bulamadım ve gittim kendime de e, yine bir tatlı aldım. Yani kendime dediğim Samet'le ikimiz için böyle güzel bir tatlı aldım. En sevdiğimiz. Şimdi size onu da göstereyim. Hemen kısırımı hazırladım. Çay da koyacağım şimdi birazdan. E, çayla birlikte güzel gider. Böyle bakın bayağı da var yani. Hem atıştırmalık niyetine. Şöyle ekler aldım arkadaşlar. Bir de ekler çok az kalmıştı. altı tane kalmıştı. Belki dedim yetmez. Böyle biz çok seviyoruz çünkü Samet de seviyor, ben de. Şu yuvarlakları da ben ek sanmıştım. Bunlar ne dedim çalışan arkadaşa. O doyuran dedi. Yani çok değişik, bakar mısınız? Güzel de görünüyor. Eklere benzettiğim için ondan da almış oldum. Böyle tatlım da bu şekilde. Şöyle tabaklarımızı hazırladım arkadaşlar. Şimdi Samet'e de çay koyacağım. O çünkü büyük kupayla içiyor. Kendime böyle küçük bardak koydum. Evet, böyle güzel bir dizi seyretmek istiyorum bu akşam. Çünkü çok heyecanlı bir bölüm. Kitabını da alıp okumak istiyorum. Bakalım inşallah kitabını da alacağım. O zaman videoyu kapatıyorum burada arkadaşlar. Yarın hemen yetiştireceğim. Diziden sonra edit yaparım. Kendinize iyi bakın. Videomu izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.